Mabel Matiz L G B T İ karşıtı yürüyüş ve söz konusu kamu spotu ile ilgili herkesi L G B T İ'lerle dayanışmaya çağırıyorum. Uygar bir toplumda böyle bir şeyin yeri yoktur ve ayrımcılık suçtur ifadelerini kullandı. Yonca Evcimik bu ayrımcılık değildir de nedir? L G B T karşıtı yürüyüş ve ilgili kamu spotunu kınıyorum. Toplumda kin ve nefreti körükleyip hedef göstermekten başka bir şey değil bu. Nerede eşitlik ve yaşam hakkı? L G B T hakları insan haklarıdır. Edis de keşke bu yürüyüş ve kamu spotu yaşam hakları, çalışma hakları ellerinden alınan, kanun önünde eşitlik arayan, cinsel yönelimleri sebebiyle tacize istismara uğrayan L G B T bireyler için olsaydı. Bu kadar tersine istikamet sizin alnınıza kara bir leke. Acil şifalar diliyorum. Meral Dan Yıldız L G B T'lere karşı yapılacak yürüyüş öncesinde Saraçhane Parkı'ndayız. Etraf güzelce çevrelenmiş, yürüyüşe başlamaları için müthiş bir ortam hazırlanmış. Pankartta çocuklarımızın L G B T dayatmasından korunması için yürüyoruz yazısı. Şaka gibi ama değil. Melikşah Altuntaş adına L G B T dayatmasına karşı yürüyüş dedikleri eylemin ne olduğunun, bununla ilgili bir kamu spotu hazırlanıp bunun ülkenin resmi kurulları tarafından televizyonlarda yayınlatılmasının ne demek olduğunun umarım farkındasınızdır. Bu nefret suçuna karşı sessizliği anlayamıyorum. Kaan Sekban yarınki L G B T karşıtı yürüyüş düşünce özgürlüğü değil faşistliktir. İnsanları cinsiyetlerine, ten renklerine, cinsel yönelimlerine göre yargılamak ırkçılıktır. Hayatınızdaki kişisel travmaların, sevgisizliklerin, berbat cinsel hayatlarınızın acısını başkalarından çıkaramazsınız. Hüseyin Ersöz yürüyüş bir hakkın kullanılması olabilir fakat ayrımcılık içerdiği için demokratik meşru bir amaç taşımamaktadır. Bu ülke sınırları içinde herkesin evrensel insan hakları ve anayasa düzeyinde özel hayatına saygı esastır. Erden Aksakal toplumun bir kesimine karşı ayrımcılık ve nefret örgütleniyor. Bugünkü yürüyüş tarihe bir utanç anı olarak geçecek. Yerimiz L G B T'lerin bulunduğu yerdir. Berna Laçin kızın eve L G B T'liyle gelse yazanlar, cevabım size, bugün o karşı yürüyüşe katılacaklardan biriyle gelmesinde kiminle gelse başım üstüne. Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz ise, kimin haddine yaradanın yarattığını kendi gibi değil diye yok saymak dedi. Şarkıcı Aleyna Tilki, toplumda yarattığınız ayrımcılığın bir karması yok mu zannediyorsunuz? Duygu ve tensel dünyalarımızın protesto edilmesi doğaya aykırı. Zihniyetler çok korkunç. Bartu Küçük Çağlayan iki gündür bu akıl almaz yürüyüşe ne yazarak karşı çıksam diye düşünüp duruyorum. Neye karşı olduklarını bile bildiklerini sanmıyorum, bakalım yan yana durabilecekler mi?
Şahan Gökbakar kadınlarımız sokak ortasında katledilirken yürümediniz. Ufacık çocuklarımıza tecavüz edilirken yürümediniz. Şimdi L G B T'ye karşı yürüyüş öyle mi? Yürüyün ama şunu unutmayın, yolunuz yol değil, doğrunuz doğru değil, her insan eşittir. Ayıp ediyorsunuz. Vicdan diliyorum.